Herkese selamlar, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videoda ek tercihlerle ilgili sizlere önemli gördüğüm bazı konuları aktarıyor olacağım. Bunlardan birincisi, hocam bu ek tercih ne zaman olur sorusu oluyor. Buna cevap bulmaya çalışacağız. Ücretini soruyorsunuz, bununla ilgili konuşacağız. Kimler başvurabilir, bununla ilgili konuşacağız. Kontenjan sayıları en çok merak edilen konulardan bir tanesi. Bunun üzerine konuşacağız. Nasıl tercih yapabiliriz? Bununla ilgili bazı önemli sizlere tüyolarım olacak. Şimdiden incelenebilecek kılavuzlar ve yerleşme olasılığınızı arttıracak. Bakın ek tercihte yerleşme olasılığı her zaman düşüktür. Bunu yukarılara çıkaracak tavsiyelerim olacak. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Ne zaman olur? Burada ilk bakmamız gereken şey, bakın geçen yıl 23 Ağustos'ta üniversite kayıtları bitmişti ve ek yerleştirmeler 5 Eylül 11 Eylül arasında yapılmıştı. Arada tam 12 günlük fark vardı. Peki bu sene kayıt dönemi ne zamandı? 4 Eylül'dü. Bu 6 Eylül'e alındı. Doğal olarak da aslında 12 gün sonrasında başlamasını düşünebiliriz. Bu tarih ne olacak? Büyük olasılık bu hafta içinde bu tarih gerçekleşmiş olacak ve başlıyor olacak kıymetli arkadaşlar. Ben 14-16 diye tahmin etmiştim ama o zaman 4 Eylül 6 Eylül'de alınmamıştı ben tahmin ettiğim zaman. Ama yine benzer bir tarihte ek yerleştirmelerin kılavuzu yayınlanır ve büyük olasılık 1-2 gün içinde de başlar. Peki ücreti ne kadar? Geçen yıl 20 TL olan bu ücretin bu senede 20 ve 30 TL arasında bir ücretin olacağını öngörebiliriz. Kimler başvurabilir? Bakın bu kısım çok çok önemli. Ek yerleştirmeye YKS'ye girmiş, yani elinde bir puan olacak ve tercih yapma hakkı olacak bir öğrencinin. Bu öğrenciler arasından ilk yerleştirmede ya tercih yapmayacaksınız ya da tercih yapıp yerleşmeyeceksiniz. Tercih yapıp bir programa yerleşen öğrenciler ek yerleştirmede tercih yapamıyorlar değerli arkadaşlar. Bakın şu kısım çok önemli. Çok fazla bununla ilgili de soru geliyor. Hocam ben bir üniversiteyi yazdım, bir yere yerleştim. Peki ek yerleştirmede yeniden tercih verebilir miyim, tercih yapabilir miyim sorusu geliyor. Ama ne yazık ki süreç böyle işlemiyor değerli arkadaşlar. Yani ÖSYM diyor ki sen ilk tercihine yazdıysan bir şeyi demek ki istiyorsundur burayı gibi düşünüyor. Bu şekilde yaklaşıyor. O yüzden de ek yerleştirmede tercih yapma hakkı vermiyor. Gelelim kontenjan sayılarına. Arkadaşlar geçen yıl ön lisansta 124 bin, lisansta ise 67 bin kontenjan vardı. Bu senede yine bunlara yakın kontenjanlar olacağını düşünüyorum ben. Her ne kadar yerleşen oranı geçen yıla göre daha fazla olsa da, yani açık kalan kontenjan sayısı geçen yıla göre daha az olsa da üniversite kayıt oranlarında bence geçen yıla nazaran biraz daha yüksek bir oran göreceğiz. Bu da doğal olarak buradaki sayılara yakın bir sayı bizlere verecek. Bakın geçen yıl hukukta 865, tıpta 120, hemşirelikte 324 gibi sayılarda kontenjan vardı ve birçok bölümde de yine bu kontenjanlar karşımıza çıkmıştı. Yani bu süreçte hocam şu bölüm gelir mi, bu bölüm gelir mi demeyelim. Her bölümden mutlaka kılavuzda kontenjanlar olacaktır. Tabii bu noktada biz kontenjanların açıklanmasını beklemek zorundayız. Peki nasıl tercih yaparız? Şimdi ek yerleştirmeye özel bazı kurallar var. Size bu kurallardan bahsedeceğim ve bunlar çok çok önemli. Birincisi, ilk yerleştirmede boş kalan. Ne demek bu? Mesela 20 kişilik kontenjanı olan bir bölüm için 15 kişi tercih yaptı ise ve 5 tane açık kontenjan kaldı ise orası boş kalan yer anlamına geliyor ve buraların taban sırası veya taban puanı olmayacak. Fakat bölüm bazlı sıralar tabii ki burada da geçerli. Yani mühendislik için, öğretmenlik için 300.000 kotaları yine burada da geçerli veya tıp için 50.000 kotası yine ek yerleştirmede de geçerli değerli arkadaşlar. Yani siz boş kalan yerleri yazarsanız tercih yapma şansınız da biraz artmış olur. İlk yerleştirmede dolmuş, taban puanı oluşmuş, yani 20 kişilik yere 20 kişi tercih yapmış. Buralarda da kayıt olmayan öğrenciler olmuş. Atıyorum 3 kişi kayıt olmadı ve 17 kişi kayıt oldu. 3 kişilik boşluk oluştu. İşte bu 3 kişi mutlaka ilk yerleştirmede o taban puandan daha yüksek puana sahip olmalı arkadaşlar. Örnek verecek olursak 250 puanla kapatmış bir yeri tercih edebilmek için 250 ve üzeri puana sahip olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Geldim 6. başlığıma. Şimdiden neyi inceleyebiliriz? Merak ediyorsanız 2019 ek yerleştirme kılavuzu diye yazarsanız, bunu Google'dan taratırsanız karşınıza çıkar. Geçen yıl hangi üniversitelerde nerelere kayıt olmamış buna bakabilirsiniz. Ama 2020'de bu direkt paralellik göstermez. Bölümler birbirine yakın paralellik gösterebilir. Yani tıpta geçen yıl kaç tane boşluk varsa bu sene de buna yakın bir boşluk olacaktır. İşte 500 ise bu 400 olabilir, 600 olabilir şeklinde yaklaşabiliriz. Bir de neye bakabiliriz? Bu daha net bir bilgi. 2020 yks yerleştirme sonuçların sonucunda Oluşan boşluklar mutlaka ek yerleştirmede olacak arkadaşlar. Yani o taban sırası olmayan ve bizim tercih edebileceğimiz yerlere burada bakabilirsiniz değerli arkadaşlar. Gelelim yerleştirme olasılığınızı arttıracak tavsiyelerimize. Kontenjanı ilk yerleştirmede dolmamış yerleri yazmak sizlerin olasılığını arttıracaktır. Kontenjan sayısı fazla olan yerleri yazmak yine olasılığı arttıracaktır. 10 kişilik boşluk var mesela. 15 kişilik boşluk var. Buraları yazdığınızda yerleşme olasılığınızı arttırırsınız. Puanı bizden çok düşük yerleri yazmak da yine olasılığımızı arttıracaktır. Yani bir yer taban puanı oluşmuş, atıyorum 350 oluşmuş, benim puanım 410. Burayı yazarsam buraya yerleşme olasılığım çok daha yüksek olacaktır. Ve tercih listemin tamamını doldurursam, yani ne kadar tercih hakkımı doldurursam o kadar olasılığımı arttırmış olurum değerli arkadaşlar. Tercihler başladığında bu videonun altında sizlerle bir Excel tercih robotu paylaşacağım. O yüzden de bu videoyu takipte kalın arkadaşlar. Tercih döneminde Instagram hesabımdan, Instagram hesabım Emre Hoca ile Rehberlik. Bütün sorularınızı yanıtlıyorum. Ek yerleştirme döneminde de yanıtlayacağım. Normal tercih döneminde ücretli danışmanlık yapmamıştım arkadaşlar, zamanım olmadığı için. Ek yerleştirmede biraz daha zamanım var. Yani hocam benimle birebir ilgilenin, oturalım birlikte yapalım, tek tek inceleyelim diyorsanız bana Instagram'dan yazarsanız bu noktada ücret bilgisi de veririm. Ama bütün sorularınızı da yine eksiksiz bir şekilde bu süreçte yanıtlamaya gayret edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel bir ek tercih dönemi geçiririz. Görüşmek üzere.